işlere giriyorsunuz.
Özel sektör.
Özel sektöre geçiyorsunuz. Ve sanıyorum arası çok açık değil siyasete ilgi duymaya başlamanızın. Hatta belki ondan da önce işte bütün basamaklarıyla siyasetin içindesiniz. Bu ilgi nereden doğdu? Hangi ihtiyaçtan yola çıkarak siyaseti tercih ettiniz?
<clears throat> O zaten yani benim bir adeta yaşam biçimim şeklindeydi. Yani daha orta öğretimdeyken zaten siyasetin içindeydim. Yani hayır.
Ailede var mıydı örnek? Hı hı.
Konferanslara giderdim, seminerlere giderdim. Yani siyasi ve sosyal noktada.
Evet.
Ve bunlar tabii ister istemez sizi siyasetin içerisine çekiyor.
Hı hı.
Tabii bir de bu liseler arası münazaralar, şiir okuma yarışmaları vesaire. Bir de bizi baktık ki abiler, büyükler çekiverdiler yani. Gel bakalım sen siyasetin içerisine dediler. Ve böylece siyasetin içerisinde artık zaman içerisinde hemen ilçe başkanlığıydı. Ardından il başkanlığıydı. Daha sonra işte az önce anlattığım gelişmeler. <clears throat> Ve tabii biz İstanbul'da kalmadık. Az önce kardeşimin anlattığı konu. Ben Türkiye'yi o gençlik kollarında görev yaptığım zamanlar il il dolaşıyordum.
Evet.
Yani benim gitmediğim il ya 3 ya 5'tir o zamanlar. Şimdi artık o illerdi zaten.
Konferanslar, siyasi faaliyetler.
Tabii mitingler, konferanslar, illerden davetler geliyor. Onlara gidiyorsunuz. Yani o bakımdan tabii çocuklar bana tam manasıyla doyamadı. Devamlı göremedi. Öğrencilik yıllarım hep yatılı geçti. O var.
Hı hı.
<laughs> Kardeşim de tabii onu şu anda anlatıyor. Bu şekilde devam eden bir yaşam biçimi ama sürekli siyasetin içinde gelişen bir yaşam tarzı. Sağ olsun eşim de bu konuda çok anlayışlı davrandı. Hatta evlenirken zaten benim sözümdü değil mi?
Yani bilerek evlendim.
Yani bunlar hep böyle konuşarak. Bak böyle öyle olacak ki biz 24 saat, 48 saat gideriz gelmeyiz. Yani hiç hafta olur. Yani bu konulardan rahatsız olmayacaksan bu işi yapalım dedik. Ve evlenirken de bunları anlaşarak evlendik. Sağ olsun o da ben de zaten böyle düşünüyorum dedi.
Hı hı. Peşinen razı olur.
İdealim de budur dedi.